Evet Ayaz. Şimdi o ördekleri boya bakalım oğlum. Ha.
Rengarenk mi?
Tamam, istediğin gibi boyayabilirsin.
Hmm.
Ne yapayım, Ayaz bitirsin. Sonra boyayacağım.
Boya, aferin oğlum.
Bunu
Sabah olunca
Ayaz, o ördeğin hepsini turuncuya boya. Onun hepsini turuncuya boya. Bir tane hepsi turuncu olsun. Hepsi bir renk olsun oğlum. Olur mu?
Tamam.
Aferin sana.
Hangi renk olsun? Bir sürü renk olsun.
Evet.
Tamam.
pembe bitti mi?
Poyraz ne yapıyor?
Oy.
Aferin Poyraz. Hadi sen de yap.
Ana pembe oldu.
Ay.
Hadi Aras, sen de şunları yap bakalım.
Hayır.
Aras kalemini al bakalım.
Hayır.
Aras. Aras hadi şunları yapabilir miyiz?
Yine oldu. An Ayaz yüzünden.
Aras.
Anne Ayaz yüzünden.
Tamam mı? Ka- oğlum kardeşin de yapsın, sana verecek. Hadi şunları bakalım yapalım.
Verecek mi yine?
Evet. Şurada iki, iki çiçek var. Artı bir çiçek daha. Toplam kaç çiçek oluyor?
Üç.
Yaz bakalım. Ama onunla olmaz oğlum. Normal kalemini al.
Bu mu?
Diğer, diğer kalemini al.
Sarı mı? Bir, iki, üç mü?
Tamam hadi şunu yap bakalım. iki artı üç eşittir.
Beş.
Tamam, sarıyla yap. Sarıyla yap.
Mor mu?
Yok yok, sarıyla yap.
Sarıya mı?
Hı hı.
Yine sarı mı?
Evet al.
Ne yapacağım şimdi anaya?
Çünkü diğer kalemle üstünden geçeceğiz şimdi. Burada kaç tane var?
Dört artı iki eşittir altı.
Ha, yaz bakalım altı.
Altı.
Aferin. Bravo sana, çak bakalım.
Tamam. Üçle, üçle beş eşittir beşle sarı.
Anne.
<laughs> Evet. Bakayım. Bir ta- bak iki tane kaldı ama şurada bir tane, şurada da bir tane ördek kalmış.
Bunu mu boyayayım?
Yok. Al. Al sana boya. Hı.
Bu ne?
İstediğin renge boya.
Bak.
Hey. Hey.
Ah ne yapacağım anne?
Oğlum kardeşin de boyama yapsın. Yapmasın mı?
Tamam.
Kızdın mı?
Kızdım.
<laughs> Ama kardeşine de paylaş boyalarını oğlum.
Ne yapacağım şimdi?
Bir şey olmaz. Boyamasını yap. Ayaz boyamanı yaptıktan sonra abine geri ver, tamam mı?
Tamam.
Ne yapayım Ayaz'a?
Al bakalım, kırmızıyla da yap. Hadi boyamanı yap. Sonra de ki abicim teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ah.
Ayaz'a ne yapayım?
Ayaz hadi bir tanesini kırmızıya.
Ayaz'a ne yapayım?
Onu kırmızıya boya. Oğlum Ay- Ayaz sadece boya yapıyor. Bir şey yapmamış ki.
Anne bize, anne ya, Ayaz vermedi dolaptan.
Bana da sana.
Kaleni ne dur koymuyor. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Aferin Ayaz. <clears throat> Aferin oğlum. Kardeşine ver.
Bir şey olmaz, gelin yapacağım.
Evet aşkım. Aferin. Çak bakalım. Çak Ayaz sen de. <laughs>